Güzel bir şey bu. Buraya çok gelen ziyaretçi oluyor. Müşteri olarak. Aker, Akervini diye, Aker diye yazdı, aldın değil mi? Aker Şarap Evi diye.
Aldım. Ya.
Bak ütüler var bak.
Eski ütüler.
Kömür ütüleri bunlar. Odun kömürü. Jeneratörlü radyo. Aküyle çalışıyor.
Evet.
Karşı bölümde bizim eski evler, daha başka eski evler buraya tarih.
Bak sizin ev, ev orada.
Ha, şu mu bizim ev oran?
Hmm.
Hmm.
Orası tarihi eser artık oraya dokunamazlar.
Bu Sahildeki mağaza Ali abinin şeyler. İşte bak.
Ha, Süleyman Baban üstünde
Süleyman Seba'ya e, şarap göndermiştim.
Aa,
O da bana o fotoğrafı yollamış. O da bizim Mürefte Spor.
Mürefte Spor.
Bak Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı döneminde Ata, şey Osmanlı askerleri.
İkinci. İkinci, ikinci dünya.
Tamam mı? Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı askerleri.
Hmm.
Yok be bizim babamlar be ikinci dünya savaşı.
Şey pardon ikinci Alman Alman Harbi'nde.
İkinci dünya savaşı. Bak bu babam tamam mı?
Alman Harbi'nde unuttum.
Bak bak bu belindeki kemere bak bir de buna bak.
Ha. Ya.
Bak.
Ha bu kemer.
Bu kemer bu Musal'dan birine vermiş İsmail.
Hmm.
Adam da babanın bir hatırası var ben dedi getirdi bak baktık fotoğrafta.
Ha Sela
Neymiş? Nalbantlık ve semercilik.
Semer, Nalbantlık
Selanik'ten.
Ama nalbant olman için bu diplomaları alman lazım.
O zamanlar.
Tabii 50 50'lerde.
Sertifika.